Doğu Akdeniz Üniversitesi akademik başarılarının yanında spor alanında da elde ettiği başarılarla isminden söz ettirmeye devam ediyor. Doğu Akdeniz Üniversitesi Erkek Voleybol Takımı Kasım ayı içerisinde İtalya'nın Roma şehrinde toplamda 30 ayrı üniversiteden yaklaşık 1600 sporcunun katılımıyla düzenlenen EUROROMA 2013 turnuvası voleybol erkek kategorisinde başarı göstererek ikincilik ödülünün sahibi oldu. Söz konusu turnuvaya katılan sporcular satranç, masa tenisi, tenis, atletizm, futbol, basketbol, voleybol, bayan ve erkek kategorilerinde mücadele ettiler. 2012 yılında gerçekleştirilen turnuvayı 3. olarak tamamlayan DAÜ Erkek Voleybol Takımı bu yıl 3 farklı grupta 12 takımın yarıştığı EUROROMA 2013'te üstün başarı göstererek yarışmayı ikinci olarak bitirdi. Turnuvada birinci grupta Politehnical Bükreş Üniversitesi, Roma Tre Üniversitesi, Amerikan Üniversitesi, birçok ülke takımıyla karşılaşan erkek voleybol takımı maçları set vermeden kazanarak adını yarı finale yazdırdı. Yarı finalde geçen yılın şampiyonu Bükreş Üniversitesi ile eşleşen DAÜ, finalde Katar Üniversitesi ile oynadığı maçı kaybederek turnuvadan ikinci olarak ayrıldı.